Herkese merhabalar, Bursa'dan selamlar, sevgiler. Bugün size lokmalık çıtır böreklerin tarifini vermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Ben öncelikle peynir olarak lor peyniri, beyaz peynir, dolapta olan peynirlerden bir karışım yaptım. Biraz da kaşar peynirim vardı. Onu da rendeledim içerisine. Tabii ki hazır yufkadan yapacağız. Ee, yağın çokluğuna bakmayın arkadaşlar. Çünkü bundan bayağı bir çok börek çıkacak. üç tepsi falan. Ee, bir paket tereyağı ya da tereyağı kullanabilirsiniz, eritilmiş. Üzerine, üzerine bir çay bardağı kadar su ilavesi yapıyoruz. Önce yufkamızı tezgahımızın üzerine açıyoruz. El açması yufkalardan alırsanız daha e, güzel olur arkadaşlar. Ortaya doğru katlıyoruz. Biraz daha ben sostan döktüm üzerine. Şimdi peynir ilavesini yapıyoruz. Sardığımız böreğimizi ince ince, yani çok büyük olmayacak şekilde kesiyoruz. Bunu bir gece buzdolabında bekletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok daha lezzetli ve çok daha çıtır olması için. O yüzden bir kaba almak istiyorum ben. Dondurucuda değil, sadece buzdolabında bekleyecek. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi e, bunları dolaba koymak istiyorum ben. Şu e, kapta iki tepsilik börek var. Burada da nereden baksanız yine şöyle üç katlı gördüğünüz gibi e, iki tepsiye yakın, bir buçuk tepsi de çıkabilir. Yine börek var. Bunları dolaba koyup dinlendirmek istiyorum.
Evet, böreklerimizi buzdolabında dinlendirdikten sonra tepsimize yerleştiriyoruz. Çırptığımız yumurta sarısını böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Üzerlerine ister çörek otu, isterseniz susam dökebilirsiniz. Şöyle yapalım. Bir kısmını da susamlı yapalım. yüz yetmiş derece fırına veriyoruz. Evet, böreklerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi şu anda çok sıcak ama çıtır çıtır sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Evet, lokmalık peynirli böreklerimiz servise hazır. Gerçekten çıtır çıtır, nefis lezzeti arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz bu tarifi diyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.